Lokman Aleyhisselam işte oğluna, oğlum insanların hayatında olmaması gereken şeyler varsa müdahale et. Usulünce gönül kırma, hakaret etme, incitme, incinme, kavlen leyyinen, kavlen beligan. Kur'an'da hep bunlar geçiyor. Çok hoş bir söz. Usta bir söz. Ne söylesem acaba? Ne desem daha iyi olur? Bu kelime tutmadı. Bu örnekte yerinde değil. Alınır, darılır. İlişkilerimiz bile zarara girer. Şöyle diyeyim falan. Kavlen beliga. Peygamberimize bile Allahu Teala Hazretleri ya Muhammed insanlarda gördüğün yanlışları düzeltirken lütfen ve kullehum fi enfusihim kavlen beliga demiş. İnsanların yanlışını düzeltirken çok usta bir yol izle. Çok usta bir yol izle. Dikkat et lütfen. Peygamberimiz de eğitirken Allahu Teala ona bile böyle bir hatırlatma.